Selam dostlar, umarım keyifler yerindedir. Uzun bir sürenin ardından düşük orta pro serimize dönüş yapıyoruz. En sevdiğim serilerden biri. Bu bölümde 3 farklı M4A1-S trade up'ı deneyeceğiz. Tabi ilk önce deneyeceğimiz trade'lere hızlı bir bakış atalım. İlk olarak M4A1-S Night Terror trade up'ı yapacağız. Düşük bütçeli, mantıklı bir trade. Sonrasında Wave hocamın da favorisi M4A1-S Mouse Quartz deneyeceğiz.
Yemyeşil mos kuarts.
Norse koleksiyonundan güzel bir parça. Ve son olarak M4A1-S PRINTSTREAM Trade Up'ı yapacağız. Anlatırken heyecanlandım. Gerçekten seriye bomba bir dönüş yapıyoruz. Ama önce trade'lere geçmeden kısa bir video izleyeceğiz dostlar. Hatırlarsanız geçtiğimiz haftalarda ufak bir tahmin oyunu yapmıştık. Kazanan hocamız tüketici sınıfı 2021 Dust 2 trade'i kazanmıştı. Trade'i deneyip videosunu gönderdi. Hızlıca izleyelim.
İlk trade up. Yapalım hocam. Neden yapılıyor? Takas kontrat. İlk trade up'ım hocam. Şimdiden Fat Rocket'e, Wave hocama ve diğer izleyicilere teşekkür ederim. Trade up'ıma yardım ettiğiniz için de teşekkür ederim. İlk trade up'ım ve tarihe geçmesi beni çok mutlu eder. Neyse, uzatmadan açıyorum. 3, 2, 1. Ya Allah kahretsin böyle işi ya. Neyse hocam. Sağlık olsun.
Ah be hocam, ah be. Bizim şansımız da sana bulaştı herhalde. Tekrardan tebrikler hocam. Dust 2 de tutsa çok güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok. Bu işler böyle. Sağlık olsun diyelim. Hazırsanız hızlıca trade'lere geçelim. İlk olarak StatTrak savaş görmüş M4 Night Terror Trade Up'ı yapacağız. Bayağıdır yapmadık. Düşük bütçeli kazançlı bir trade up. Üstelik float bulma derdi de yok dostlar. Rahatlıkla bulunabiliyor. Bu trade'de 10 adet askeri sınıf rüyalar ve kabuslar skin'i kullanacağız. Hepsi Sawed-Off'ta olabilir, farklı farklı da olabilir. Burada dikkat etmeniz gereken tek nokta ortalama float 0.65'in üzerinde olacak dostlar. M4'ü savaş görmüş yakalamak için bu detay önemli. M4 için %20 bir şansımız olacak. Onun dışında USP yarı yarıya kurtarıyor. Diğerleri zarar. Hadi bakalım. Güzel bir giriş yapalım dostlar be. Hadi be. Evet. Hazırsanız gönderdim. Abi USP ile başladık. Olsun, yarı yarıya diyebiliriz. Güzel. Devam.
Evet, bu kötü oldu. Hadi be. Son şansımız dostlar. Gönderdim. Yok abi, bu da olmadı. Yani en azından USP geldi. Hiç yoktan iyidir. Hızlıca bir sonraki trade'imize geçelim. Sırada M4 Mouse Quartz trade'imiz var dostlar. Hastasıyız. Eğer buradan tutturmayı başarırsak çok dikkatli olmamız lazım. Wave hocam saniyesinde alır kaçar. Bu trade'de 2 adet Norse ve 8 adet 2018 Nuke skin'i kullanacağız. Norse koleksiyonu için %80'e %20 bir şansımız olacak. Tabii ki Mouse Quartz için yalnızca %5 bir şansımız var. Başarırız be. Evet, herkes hazırsa 3, 2, 1, gönderdim. Ya ulan ayıp be. İnanmıştım be dostlar. Yani en azından Norse'u tuttururuz diyordum ama maalesef olmadı. Ya bir de orada çok hızlı bir şey geçti dostlar. Ben tam göremedim, anlayamadım. Edit'te bakacağım.
Mosquartz.
Uzaylıları bilmiyorum ama Wave hocama dikkat edin. Ve sıradaki trade'imiz M4 PRINTSTREAM. Bu trade'de 2 adet Broken Fang, 8 adet Rüyalar ve Kabuslar skin'i kullanacağız. Broken Fang koleksiyonu için %80'e %20 bir şansımız olacak. Ancak PRINTSTREAM için yalnızca %10 şansımız olacak. Hadi be Gabe hocam, ver şunu be. Hazırsanız 3, 2, 1, gönderdim. Abi hayır ya, hayır ama ya. Tutsun artık ama biri de be. Neyse, sağlık olsun. <laughs> Yani benim bayağı tadım kaçtı dostlar. Kapanışı böyle yapmak istemedim. Bir tane de Armory Trade'i deneyelim. Normalde ayrı bir video olarak gelecekti ama önden bir tane bakalım dedim. Glock Axia Trade Up'ı yapacağız. Bu trade'de 3 adet spor ve saha, 7 adet rüyalar ve kabuslar skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak %78'e %22 bir şansımız var. Hadi bakalım, bu da gelsin artık be. 3, 2, 1, gönderdim. Oh be abi, oh be, sonunda lan. Sonunda ya. Bayağı sinirim bozulmuştu dostlar. En azından kapanışı güzel yapıyoruz. Yüzümüzde buruk bir gülümsemeyle kar zarar tablomuza geçelim. Bu videoda 3 farklı M4A1-S trade'i, bir tane de Glock Axia trade'i denedik. Toplamda 102 dolar 30 sent bir masrafımız oldu. Çıkanlar 57 dolar 11 sent. Tam tamına 45 dolar 19 sent bir zararımız var dostlar. Bugün de tadımız kaçtı. Sağlık olsun diyelim. Evet, bu videoluk bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu tarz trade'ler hoşunuza gidiyorsa like'lara bir çökelim dostlar. Bir sonraki videoda AK yakıt enjektörü deneyeceğiz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.